Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Gel, gel oğlum. Gel oğlum benim. Oğlum. Tamam paşam. Tamam oğlum. Oğlum nasılsın bugün? Nasılsın oğlum? Dur çocuğum. Dur çocuğum. Dur dur. Oğlum o benim. He. He. Hadi oğlum.
Bırak.
Git bakalım. Hadi koş. Gel. Gelin oğlum. Dur kızıma. Heh, güzel kızım benim. Git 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 git. Gel kızım gel. Gel kızım benim. Gel. Gel.
Kaç yıldır deniz horozu tavuğu besliyorsunuz?
Yaklaşık on yıldır deniz horozu yetiştiricisiyim.
Kaç tane tavuk horoz var?
Ee, şu an yüz civarında. Ee, tabii ilk bunu e, hobi amaçlı yapmıştık. Başlamıştık bu işe. Ee, daha sonra e, çoğalmaya başladı hayvanlarımız. Sonra ilgi çoğaldı, rekabet çoğaldı, isteyenler çok oldu. Onun için e, biz de hayvan sayısını arttırmaya gittik. E, o şekilde bir çalışmalar yaptık yani.
Şimdi koronavirüs gündemde. Denizli horozları, tavukları da kentin simgesi. Nasıl bir önlem alıyorsunuz kümeslerinizde, üretim yerinde?
E, onlarla aslında şöyle bir şey. Aslında hayvanlarda koronavirüs olmuyor. Onun için yani belki bizden e, yumurtaya geçer ya da hayvana geçer. E, hayvandan mesela gönderim yapıyoruz. E, bu şekilde karşı tarafa geçmemesi için bu şekilde kendimizi önce dezenfektan yapıyoruz. Böyle e, tek kullanımlık elbiselerle hayvanlarımızın yemini, suyunu, ihtiyaçlarını karşılıyoruz. E, o şekilde bir önlem alıyoruz. Biliyorsunuz e, deniz horozu Denizli'nin simgesi olduğu için e, bizim için de Denizli'miz için de e, değerli bir hayvan. Onlar için mesela yemin en iyisini veriyoruz. E, işte gördüğünüz gibi kümeslerimizde bazı önlemler alıyoruz. E, yaklaşık günlük e, yirmi yirmi beş kilo civarında yemleme yapıyoruz. E, daha sonra işte vitaminleri, hastalıklara karşı aşılarını yapıyoruz. E, kendimiz için önlemler alıyoruz. Yaklaşık iki yıldır e, Türkiye genelinde zaten sürekli istek var. E, ama e, şöyle bir şey anladım. Yurt dışında da istekler çoğaldı. İki yıldır mesela Endonezya e, çalışıyoruz. Belçika'da var. Belçika'da girdi. Onlarda da istekler başladı. E, o şekilde çalışmalarımız da var yani.
Civciv mi gönderiyorsunuz, yumurta mı?
Şöyle yurt dışı olduğu için canlı hayvan sıkıntı oluyor. Onun için yumurta olarak tedarik ediyoruz.
Nasıl gönderiyorsunuz?
Ee, İstanbul'a kadar gönderiyoruz. Buradan İstanbul'dan sonra kuryeler var. Kuryelerle uçakla beraber e, istedikleri yere gidiyor.
Denizden yumurta ihracatına da başladınız ya.
Yani yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadarıyla.